Arkadaşlarım nasılsınız? Güneşi gördüm bile 10 veriyorum. Şuramda sanki soyut bir panel vardı. Onun enerjisiyle gerçekten çalışıyorum ama mis gibi dışarı çıkın, yürüyüş yapın vaktiniz varsa. Dün kitap okurken bir bilgi vardı. Zaten bildiğim bir şeydi de hazır hatırlamışken size de paylaşayım diye. Şimdi biz ilişkisel boyutta baktığımızda insan ilişkilerimizde özellikle partnerle ebeveyn, yetişkin ya da çocuk üçlüsünün maskesinden dönüşümlü olarak ihtiyacımıza, zamanı, duruma göre kullanıyoruz. Ama genel olarak partnerinize karşı çocuksa ya da ebeveynsel yaklaşıyorsanız problem var demektir. Eğer ideal bir ilişki istiyorsanız partnerinizle birbirinize aynı eşit oranda alma verme dengesine sahip olup sorunlara da aynı çözüm odaklılığıyla yaklaşmanız lazım. Yani siz birinin annesi ya da babası gibi davranıyorsanız ilişkide ya da işte çocuğu gibi hissediyorsanız bilin ki toksik bir şeyin içindesiniz ve bağımlılık geliştiriyorsunuz. Hiç sağlıklı bir ilişki yapısı değil. Öyle yani.